Selamünaleyküm efendim. Tekrardan hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugünkü size anlatacağım konu sultanı tanrılaştıran sistem halifelik olduğunu size anlatmak istiyorum. Yani Osmanlı padişahlarının ve o zamankinin Avrupa'daki kralların da aynı statüste oldukları için onlar da yeryüzünde Allah'ın kendi gölgeleri olarak görüyorlardı. Kendilerini güneş tanrıları olarak görüyorlardı. Yani bizim Osmanlı padişahlarımız Yavuz Sultan Selim'den itibaren tanrılaştıran sistem halifelik olmuştur. Biz halifeliği kimse bize vermemiştir. Biz zorla Mısır'ı fethettiğimizde halifeyi aldık geldik. Ve halife Yavuz kendi kendine zaten halifelik ilan etmişti. Halife ilan etmişti kendini. Ve aynı zamanda dini bir statü vermiştir kendine. Zaten siyasi bir statüsü vardı padişah olmakla beraber. Aynı zamanda da hilafeti de ilan ederek halifeyi çünkü biz hapishaneye attık. Ve Kanuni Sultan Süleyman onu serbest bıraktı. Tekrardan Mısır'a gitti ve orada öldü. Yani halifeliği kimse bize vermemişti. Biz kendimiz zorla, zorbacılık yaparak elimizden, yani başkasının elinden aldık. Ve tam aksine halifeliği getirdiğimizden itibaren batma, çökme süreci başlamıştır Osmanlı İmparatorluğu'nda. Ve çok ilginçtir, Osmanlı padişahları Yavuz'dan itibaren, Yavuz Sultan Selim'den itibaren kendilerini daha çok halife sıfatıyla kullanmıyorlardı, ön plana çıkarmıyorlardı. Ne zaman Osmanlı İmparatorluğu batma dönemine geçti, çökme dönemine geçti, ekonomik olarak tamamen bitme dönemine geçtiğinde halifelik sıfatını kullandılar. Çünkü halkın isyanını susturmak için, bastırmak için bir silah olarak kullandılar bunu. Ve Birinci Dünya Savaşı'nda Sultan Reşat cihat ilan edince, Cihad-ı Ekber ilan edince hiçbir mesela Anadolu dışında Müslümanlar bu cihada mesela olumlu cevap vermemişlerdir. Arap geldi ama beni vurmak için geldi. Arkadan vurmak için geldi Arap beni. O bakımdan bir kere halifelik Allah'ın yeryüzünde gölgesiyim, peygamberin vekiliyim demektir. Bu şirktir ve Allah'a küfürdür bu ve Kur'an-ı Kerim'e aykırıdır bu. Topkapı Sarayı'nda yazmaktadır bildiğiniz gibi. Zillullahi fil arz diye Allah'ın yeryüzünde gölgesiyim demektir yani. Çünkü Allah adına kitleyi yönetmek demek sadece Allah'a hesap vermek demek, halka hesap vermek değildir. Siyasi açıdan bakın. Ve aynı zamanda Allah adına kitleyi yönetmek, Allah adına kitleyi ancak peygamberler yönetebilir. Peygamberlerin bittiğine göre padişahlar siz hangi sıfattan, hangi yetkiyle, neye dayanarak Allah adına kitleyi yönetiyorsunuz ve yönettiniz? Ve Allah adına kitleyi yöneterek insanlara kaderciliği aşıladılar. Emevi'nin yaptığı gibi. Sizin fakir olmanız Allah'ın takdiridir. Benim padişah olmam, benim ailemin içinden padişah çıkması da bu da Allah'ın bir emridir ve lütfudur diyerek insanları Allah ile aldattılar. Osmanlı İmparatorluğu Allah ile aldatmanın en önemli imparatorluklarından bir tanesiydi. Aynı Emevi İmparatorluğu gibi ve Abbasi İmparatorlukları gibi. Ve nasıl Allah ile aldattı? Kendini halife ilan ederek. Nasıl Allah ile aldattı? Ecnebi imparatorluklara ve o topraklarda büyükelçilik ve konsolosluk açmayarak, bunlar dinen caiz değildir, kafir ülkelerde bulunmamız haramdır diyerek. Nasıl Allah ile aldattı? Coğrafi keşif yapmayarak, bu dinen caiz değildir diye. Nasıl Allah ile aldattı? Bizim size zulmetmemiz Allah'ın takdiridir. Sus, otur oturduğun yerde, ben ne diyorsam odur düşüncesiyle halkı yönettiler. Nasıl Allah ile aldattılar? Bilime önem veren, ilmi keşif yapan kişilerin canına okuyarak, dinsizlik ve kafirlik hükmü vererek. Nasıl Allah ile aldattılar? Yaptıkları saldırı savaşların hükmen dinen caiz olduğunu fetva vererek mesela Şeyhülislam'dan fetva alarak. Nasıl Allah ile aldattılar? Ecnebi hanımlarla evlenerek çocuk yaparak ama aynı zamanda ecnebileri askere almayarak Müslüman insanları askere alıp eğitimden yoksun, ticaretten yoksun, bilimden yoksun yaşatarak cahil bıraktılar. Kendi din kardeşlerinin dindaşlarını, ırktaşlarını Osmanlı İmparatorluğu cahil bırakmıştır. Bilerek, kasten, organize ederek. İstisnalar kaideyi bozmaz. O istisnaların da başına ne geldiğini de zaten biliyoruz.
Ecnebiyi çünkü askere almadı. Çift kat vergi versin diye. O vergilerle de savaştı. Benim halkıma da askerliği layık gördü. Tamam askere gitsin ama kardeşim insan 12 yıl askere mi gider ya? Saldırı savaşı yapacağım diye. Ve bu neticelerinde baktığımızda Mustafa Kemal'e miras kalan cahil, borçlu, hastalıklı bir toplum idi. Son gününe kadar Osmanlı İmparatorluğu bir ortaçağ devletiydi. Son gününe kadar. Ve bunun yapmalarında temel sebebi, temel kaynak Şeyhülislamların büyük katkıları olmuştur. O dinen yasak, o dinen caiz değil, haramdır, şuydu buydu vesaire. Tabi iyi Şeyhülislamlar da vardı, onları bir kenara koyuyorum. Ama genel olarak Şeyhülislamlar Allah adına kitleleri ve padişahları yanlış yönettiler. Padişahların da umurunda da değildi zaten. Yani Osmanlı padişahları halkına lisanını öğretmediler değil. Öğretmek istemediler zaten. Umursamadı yani. O bakımdan halifelik efendim dini bir statü olarak kullanmak Osmanlı İmparatorluğu zamanında bunu Kur'an-ı Kerim'e sorduğumuzda bu büyük bir şirktir. Çünkü Allah'ın gölgesi olmaz. Allah adına kitleyi kimse yönetemez. Çünkü peygamberlik bitmiştir. Peygamberin de vekili olmaz. Peygamber kendi kendine atama yapmaz peygamberlik kurumunda. Allah atama yapar. Allah da peygamberliğini bitirdiğine göre sen kim oluyorsun da kendi kendine atama yapıyorsun? Ben Allah'ın yeryüzünde gölgesiyim, Allah adına kitleyi yöneteceğim diye. Yani buna hakikaten dikkat etmek gerekiyor. Zaten peygamberin ifadesine göre benden sonra 30 yıl, ondan sonra artık bu halifelik kurumu kudurmuş zalimler sistemine dönüşecek demiştir. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali bunlar halifeydi. O halife demek yani devlet başkanı demek yani. Onlar bir dini lider değildi. Onlar Allah adına kitleyi yönetmediler. Onlar devlet başkanı olarak seçimden başa gelerek kitleyi yönettiler. Halifelik o. Siyasi bir kavramdı. Peygamberden sonra. Ondan sonra Emeviler bunu istismar ederek içini kişisel ve siyasi hınçlarla, hurafelerle doldurarak Allah adına kitleyi yönetmeye kalktılar. Ta ki 1 Kasım 1922 yılında Mustafa Kemal saltanatı kaldırana kadar ve 3 Mart 1924 yılında da Mustafa Kemal hilafeti kaldırarak. O vakte kadar bu Allah ile aldatma devam ediyordu. Mustafa Kemal buna darbe vurmuştur. Bu Allah ile aldatma saltanatına. Mustafa Kemal buna darbe vurduğu için dinci yobazlar ve inkarcı yobazlar Mustafa Kemal'den bu yüzden rahatsızdırlar. Çünkü onların saltanat dinciliğine taş attığı için. Yani bunu da hakikaten iyi bilmek gerekiyor. O bakımdan halifelik bu kadar önemliyse Arap dünyası ortada. Seçsin o zaman bir tane halife. Niye seçmiyorlar peki Arap dünyası bir tane halife? Vatikan gibi bir kurum bütün Katolik dünyayı nasıl yönetiyor? Kursun hadi bir halife. Kim itaat edecek? Her ülke der ki halife benden olacak der. Mısır der ki benim halifem var. Suudi Arabistan der ki benim halifem var. İşte Fas der ki benim halifem var. Türkiye der ki yok bizde halife daha iyidir falan vesaire. Yani kimse kimseye biat etmez bu konuda. Halifelik gelse bile yani. Ve Osmanlı İmparatorluğu zamanında 400 yıllık halife vardı. Ne oldu? Osmanlı İmparatorluğu'nu birlik ve beraberlik içinde kurtaramadı. Çöktü gitti, mahvoldu. O yüzden bu saçmalıklarla uğraşacağımıza bilime, fenne, ilme, araştırmaya, muasır medeniyete katkı yapmak için gayret etmek gerekiyor. Gaflet, dalalet ve hıyanet içinden olmayı bir kenara bırakıp hakikaten namuslu bir şekilde ve hakikaten merak ederek gerçeğe ulaşmak için o tereddüt ruhumuzu işleterek gerçeğe ulaşarak halkı aydınlatmaktan başka görevimiz olmaması gerekiyor. O bakımdan efendim bu sohbetimi burada sonlandırmak istiyorum. Tekrardan görüşmek ümidiyle efendim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.